Tavşanistan'dan merhabalar sevgili dostlarım. Evet, bugün teras çekimindeyiz. <laughs> Size terasın son halini göstermek istedim. Çok fazla bir şeyler yapamadım ama biliyorsunuz arkadaşlar, geçen hafta İstanbul'u yoğun bir yağmur oldu İstanbul'da. Bizim terasımız da şöyle açık olduğu için, bu arada size <laughs> şeylerimi de göstereyim. Bakın burada biberim var. Birazcık bu soldu. Güneşten herhalde. Dirençsiz sanırım. Burada da biberlerim var. Şurada arkadaşlar leğenin içine, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Güneş çok geliyor ekrana, ben göremiyorum ama salatalığım var. Ve çiçek vermeye başladı. Burada bahsetmiştim size hani kalan yemleri atıyorum diye. Burada minik minik süs biberleri filan fideledim. Çıkmışlar çok şükür. İşte böyle kendi kendine semizotları falan çıkıyor. Şu saksı nane saksım. Burada da biberlerim var arkadaşlar. Gördünüz mü biberlerimi? Maşallah maşallah. Şurada da bir akvaryum var. İçinde öyle kendiliğinden semizotları çıkıyor işte. Arkadaşlar böyle işte. Burası benim Tavşanistan Cumhuriyetim ve Cumhurbaşkanı da benim. <laughs> Ya arkadaşlar bakın şunu da unutmayın. Lütfen böyle balkonlarınızın, camlarınızın önüne kuşlarımız için yemler, bulgur, pirinç ne bulursanız ekmek kırıntıları koyabilirsiniz. Çok güzel olur onlar için de. Evet bidikler. Nasılsınız? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben bunların burada hani her zaman özgürce gezmelerini istiyorum açıkçası ama maalesef kedi sorunumuz var. Kedileri de çok seviyoruz. Sokak kedilerimiz de candır evet ama tavşanlarımı korumak adına şu kümesin kapağını gün içinde açıyorum böyle bir saat. Sabahları ben burada oturmayı çok seviyorum. Bakın Leyla ile Mecnun da burada arkadaşlar. Leyla ile Mecnun'u buraya aldım. Zaten 4-5 ay uyanık kalıyorlar. <laughs> En azından güneşlerini alsınlar burada. <laughs> Güneş depolayıp vücutları öyle direnç kazanıyor kaplumbağalarda biliyorsunuz. Tavşanlara da karışmıyorlar. Onlar birbirleriyle mutlular. Gül gibi geçiniyorlar işte. <laughs> Arkadaşlarım, bugün sadece size tavşanlarımı göstermek istedim. Arkadaşlar şurada hani ilk kafesim, benim acemilik kafesim yapmıştım ya. Tosunu oraya almak zorunda kaldım. Biliyorsunuz Tosun'un burnunda bir çizik oluştu. Ona her gün krem sürüyorum ve kızları çok rahatsız etmeye başladı. Yani kızlarla çiftleşmek istiyordu. O yüzden onu ayırdım. Onu da zaman zaman tek gezdiriyorum. Şöyle ben onlara biraz yeşillik çıkarmıştım. Vereyim bakalım yiyecekler mi? Fıstıklarım gelin. Gelin bakalım. Hadi. İnanın burada çay içmek o kadar keyifli ki arkadaşlar. Sabah serin saatlerde çıkıyorum. Bunları böyle izliyorum. Mutluluğun en güzeli benim için. Sevgili dostlarım, öğleden sonra burası çok güneş oluyor. Hatta gelmeye başladı. Zaten tavşanlar için de zararlı bu sıcak hava. Hayvanlar nefes alamıyor artık. Zaten onların kümeslerini öyle bilerek dengeli yaptım ki gölge yere, üstünü de kapattım zaten. Gölge orada öğleden sonra yayılıyorlar. <laughs> Girebildikleri deliklere giriyorlar. Orada çok bölüm bölüm alanlar yaptım ben onlara şu iç tarafta. Orada gizleniyorlar, yatıyorlar işte. Güneşin yoğun olduğu saatlerde. Kızlar, siz yeşillik yemeyecek misiniz? Hı? İşte böyle dışarıya çıkınca ne kadar mutlu oluyorlar. Kendilerinden geçiyorlar yani. Bak bak. Mecnun'a bak sen. Mecnun. Sen çok mu acıktın Mecnun? <laughs> Sabah saatlerinde çok yoğun oluyorum. Çünkü bütün hayvanları besliyorum, sularını, bakımlarını yapıyorum. Bunlarla ilgileniyorum sabah. Kendi ruhumu da böyle dinlendiriyorum işte arkadaşlarım. Şurada işte yoncaları var. Buradan alıp alıp çekiyorlar. İsteyen gelip alıp çekiyor, yiyor. <laughs> Kendi işlerini görüyorlar bu kadarlık. Bakın şurada da <laughs> gizli saklı delikleri var. Tavşanlar gizli saklı yerleri çok seviyorlar arkadaşlar. Delikler, görünmeyen yerlere girmeye çalışıyorlar. Kulaklara bak sen, kulaklara. Dikme o kulaklarını. Tatlım. Al bakalım Mecnun, sen zorlanıyorsun oradan almaya. Al bakalım hadi. Hadi. Şimdi tabağını da devireceksin.
Bak bak bak. Burada bir flörtleşme var arkadaşlar. <laughs> Ama ikisi de erkek. <laughs> Haberi yok delinin. <laughs> O küçük olduğu için farkında değil ya da bilmiyorum işte. Halbuki bıraksam, tosunu salsam inanın buradaki bütün erkek tavşanları parçalar. Birkaç tane erkek var burada arkadaşlar. Henüz büyümedikleri için daha kavgalar başlamadı. Kavgalar başlayınca ne yapacağız ben de bilmiyorum açıkçası. Arkadaşlar şurada da benim eski bir kafesim vardı. Geçen sene civcivler almıştım. Hepsi horoz çıktı. Sağ ol, teşekkür ederim kardeşim, abicim <laughs> sana bunun için. <laughs> Hepsi horoz çıktı. Hepsini tek tek kesip kesip yedik. <laughs> Bir arkadaşım vardı. Ben kesmeyi beceremem tabii. Oğlum da beceremiyor. Ona rica ettim. O kesiyordu. <laughs> Biraz o, biraz biz yedik işte. <laughs> Çok da lezzetliydi. Ya arkadaşlar keşke bir köy evim olsa. İnanın her zaman dostlarıma, kardeşlerime, arkadaşlarıma her zaman söylüyorum. İnanın böyle küçücük bir köyde evim olacak. Küçücük bir bahçesi olacak. Böyle huzur işte, mis, cennet. Bilmiyorum siz de benimle aynı fikirde misiniz ama ben bu fikirdeyim. Doğal yaşam. En güzeli. Bak yemlerini de yiyorlar. <laughs> Gel buraya. Oraya gitme. En büyük korkum ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bunlar birazcık büyümeye başlayacaklar. Buradan buraya zıplayacaklar. Buradan buraya, <laughs> buradan buraya. Sonra benim biberler bir gün bir kalkmışım. <laughs> Hiçbirisi yok. <laughs> Ama biberler de ne güzel olmuş ya. Allah'ım ya Rabbim. Sübhanallah, maşallah ya. Arkadaşlar bir ipucu daha vereceğim size. Geçen gün vermiştim zaten. Tavşan gübresi. İşte sonuç bu. <laughs> Vaa, ne oldu burada? Ne oldu bakalım? İşte arkadaşlar böyle. Benim dünyam bu. Sizinle bu güzellikleri paylaşmak istedim. Görüntülemek istedim. Bir nebze olsa belki sizi birazcık mutlu edebilirim.
Bakın hiçbir şey yapmıyorlar birbirlerine. Gayet de iyi anlaşıyorlar. Fazla uzatmayayım arkadaşlar. Ben çünkü fazla uzatınca sıkıldığınızı düşünüyorum. Kısa ve özet geçmek istedim. Bu arada sokak hayvanlarımızı unutmayalım. Tekrarlıyorum. Lütfen, havalar çok sıcak, aşırı bunaltıcı sıcaklar var. Bir kap su, bir tabak mama. Mama yoksa yemek artıklarınızdan. Lütfen rica ediyorum. Onları da unutmayalım. Hoşçakalın Tavşanistan dostlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.